Güçlü padişahlarından biri Kanuni Sultan Süleyman. Onun devri ihtişamın, adaletin ve imparatorluğun en geniş sınırlarına ulaştığı bir dönemdi. Ancak aynı zamanda saray duvarlarının ardında acımasız entrikaların ve yıkıcı kararların da alındığı bir çağdı. İşte bu dönemde bir yıldız parladı. Şehzade Mustafa. Halkın sevgilisi, ordunun umudu. Fakat bu umut tarihin en dramatik kararlarından biriyle boğuldu. Osmanlı'da şehzadeler yalnızca padişahın oğulları değil, aynı zamanda geleceğin taht adaylarıydı. Her biri Anadolu'nun farklı şehirlerine sancakbeyi olarak gönderilir, devlet idaresini öğrenirdi. Fakat bu sistemin bir de karanlık yüzü vardı. Tahta sadece biri çıkabilirdi. Diğer kardeşlerin çoğu isyan ihtimali doğmasın diye öldürülürdü. Yani şehzadeler için çocukluk oyunları bile gelecekte ölüm kalım mücadelesine dönüşebilirdi. Bu düzen Şehzade Mustafa'nın kaderini de belirleyecekti. bin beş yüz on beşte doğan Mustafa, Kanuni'nin Mahidevran Sultan'dan olan oğluydu. Genç yaşta edebiyata, savaşa ve yönetime ilgi gösterdi. Sancakbeyi olarak Manisa ve Amasya'da bulundu. Halk onu adaletli, yiğit ve merhametli bir yönetici olarak tanıdı. Yeniçeriler ve ordu içinde büyük saygı kazandı. Onlar için Mustafa, babasının ardından imparatorluğu emin ellere teslim edecek bir padişahtı. Onu görenler, geleceğin sultanı diyordu. Fakat sarayın taş duvarları ardında başka hesaplar yapılıyordu. Kanuni'nin Hürrem Sultan'dan olan çocukları, özellikle Selim ve Bayezid, taht için Mustafa'nın karşısında birer gölgeydi. Hürrem Sultan, zekası ve siyasi gücüyle sarayın en etkili kadınıydı. Onun amacı kendi oğullarını tahta çıkarmaktı. Bu uğurda Sadrazam Rüstem Paşa'nın da desteğini aldı. Rüstem Paşa, Mustafa'nın ordu ve halk arasındaki sevgisini tehlikeli buluyordu. Böylece entrikalar başladı. Kanuni'ye, Mustafa'nın isyan hazırlığında olduğuna dair raporlar sunuldu. Kanuni, otuz yılı aşkın süredir Osmanlı tahtındaydı. Onun için devletin bekası her şeyden önce gelirdi. Fakat burada bir çelişki vardı. Bir yanda halkın sevgilisi oğlu Mustafa, diğer yanda padişah olarak duyduğu şüpheler. Eğer Mustafa gerçekten tahtı ele geçirmeye kalkışırsa, bu imparatorluğu iç savaşa sürükleyebilirdi. Ama eğer suçsuzsa, o zaman Kanuni bir baba olarak en ağır vebali taşıyacaktı. İşte Kanuni bu tereddütlerle en zor kararını vermek üzereydi.